Merry Christmas, you filthy animal.
İki var bende. Ver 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 ver. Ver ver ver. Tombala. Bu sene de yendim lan sizi. Yeni yıla gelin. Şşt, yeni yıla giriyoruz gel. 6 5 4 3 2 1 2018. Yeni yıl. Yeni yıla girdik. Girdik yeni yıla. Tamam lan şu televizyonu kapatın, bu saate kadar neyi bekliyorsunuz? Gidin uyuyun ya. Saat kaç oldu?